Merhaba arkadaşlar, ben Samet Güneş. Yani amına kodum telefonu, götünü siktimin telefonu, Allah belasını versin. Yani diyeceğim öyle işi. Şurada film izleyin gerizekalılar. Yani uzun da çekmek istemiyorum çünkü upload süresi çok uzun oluyor. beş on dakikalık bir video olacak. Bu video ne videosu olacak tabii diğer diyenlere Baba King bölüm ikiyi çekeceğim. Allah'ım ya. Yani geri zekalı mısınız yani? Şimdi PlayStation üç oyunları ne alsam? Yani hangi oyunlardan alsam? PlayStation üç alacağım için ilk hangi oyunlardan alsam diye size söyleyeceğim. Şimdi PlayStation üç oyunlardan hangisini alsam diye bana altta, altta yorum yazın. Bu yeterli. Bir de beğenme, bir de abone yapın. Bu bana yeterli. Alta yorum yazın. Hangi ilk yani PlayStation üç alacağım. Ama ilk hangi oyunu oynayayım diye alta yorum yazın. Yeter yani. Gerizekalılar. Beni izliyorsunuz. Film izliyorsunuz. Beni izlemiyorsunuz. Görüşürüz. Upload süresi uzuyor. Mal kafalılar. Bu biraz kısa olacak. iki dakika olsun. Tamam. Abi öyle film izleyin yani. Ne diyeyim artık. Ama yani şunu söylüyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey. Bu bölüm iki olacak. Biraz kısa olacak. Tabii iki dakikalık olacak. Canlı yayın çekmeyeceğim. Çekersem de bok gibi olur zaten. Şimdi arkadaşlar, PlayStation üç alacağım. PlayStation üç oyunu alacağım. Ama ilk hangi PlayStation üç oyunu alayım diye alt alayım. Sizin önerileriniz neyse alta yorum yazın. Yeterli bu. İsterseniz beğenin, isterseniz yani, yani alta yorum yazın hangi yani öneriniz neyse, hangi ikinci oyunu PlayStation üç oyununu oyna diye alta yorum yazın. Yani hangi PlayStation size söyleyeyim işte, sizin önerinizle PlayStation üç alacağım. Şöyle PlayStation üç alacağım. İlk önce hangi oyunu alayım diye bana söyleyin yeterli. Bak gerizekalı gibi küfretmeyin. Siz alta yorum yazın. Öner, hangi oyunu öneriyorsunuz diye. Yani mesela ilk hangi oyunu oyna diye PlayStation üç oyununu önerini yaz yorum olarak, yani yazın yorum olarak. Bu yeterli. Görüşürüz arkadaşlar.